Malatya'mızda faaliyet gösteren çok kıymetli basın mensupları.
Tabii Malatya'mızın kültürel hayatına yön veren en önemli organizasyonlardan biri olan Malatya Anadolu Kitap Fuarı'nın 11.sini düzenlemenin mutluluğunu yaşıyoruz. 2012 yılında ilk kez düzenlenen Malatya Anadolu Kitap Fuarı her geçen yıl büyüyerek bugünkü konumuna gelmiştir. Büyükşehir Belediyesi olarak bizler ilimizin tüm kurum ve kuruluşlarıyla el ele vererek 31 Ekim 9 Kasım tarihleri arasında Orduzu Pınarbaşı'ndaki 15.000 metrekarelik fuar alanında gerçekleştireceğiz. Bu yılki fuarımızın teması bir kitap, bin umut. Çünkü biz biliyoruz ki kitap sadece bir bilgi kaynağı değil. Aynı zamanda umut, ilham ve iyileşmenin de bir sembolüdür. Depremin izlerini silmeye çalıştığımız bu dönemde kültürün, sanatın ve bilginin insan ruhuna kattığı güç her zamankinden daha kıymetli. Geçtiğimiz yıl düzenlenen 10. Malatya Kitap Fuarı'nda şehrimizin kültür hayatında adeta bir dönüm noktası oldu. Hemşehrilerimizin gösterdiği bu büyük ilgi bizlere güç verdi. Yeni fuar döneminde çıtayı daha da yükseltmek için bizleri motive etti. Bu yıl ise 320 yayın evi, 340 yazar, 340 imza etkinliği, 75 söyleşi, 120 okul yazar buluşması ve 30 yazar STK buluşmasıyla Malatya'yı yeniden bir kültür ve edebiyat merkezine dönüştürmeyi hedefliyoruz. Her yaş grubuna hitap eden zengin içerikler, çocuklar ve gençler için özel etkinlikler, edebiyatın ve düşüncenin farklı alanlarında dokunan panellerle fuarımız bu yıl da dop dolu bir programla sizleri bekliyor olacak. Malatya sadece kayısının diyarı değil, Aynı zamanda kültürün, sanatın ve bilginin de diyarıdır. Bizler bu mirası korumak ve geleceğe taşımak adına her adımda kültürel üretimi desteklemeye devam edeceğiz. Kitap fuarı şehirlerin hafızasında yalnızca bir etkinlik olarak kalmaz, nesillerin zihninde bir okuma kültürü bilinci oluşturur. Bu vesileyle fuarımıza katkı sunan tüm paydaşlarımıza, Malatya Valiliğimize, İl Milli Eğitim Müdürlüğümüze, Malatya Kültür AŞ'ye, yayın evlerimize, yazarlarımıza, öğretmenlerimize, öğrencilerimize hasılı katkı sunan herkese çok teşekkür ediyorum. Malatya'mızın yeniden ayağa kalktığı, birlik ve beraberlik içinde geleceğe umutla baktığı bu dönemde 11. Malatya Anadolu Kitap Fuarı hepimize iyi gelecek, ruhumuzu temizleyecek. Bu fuarımızda Malatya Fotoğraf Sanatçıları Derneğimizin katkılarıyla fotoğraf yarışması düzenliyoruz. Ayrıca bir basın ofisi oluşturuyoruz. Konteyner kentlerde etkinlikler yapacağız. Üniversite öğrenci topluluklarımıza da ortak etkinlikler düzenleyeceğiz. Hasta ve refakatçilerimize yönelik bir takım etkinliklerimizi düzenleyeceğiz.
Bu gerçekten de ilimiz için özellikle deprem gibi bir afet sonrası düzenlenen büyük bir organizasyon olarak ilimize ciddi bir moral kaynağı olacağı ve şehrimizin geçmişine yakışır bir şekilde bir kültür faaliyeti olacağını düşünüyorum. Biz de İnönü Üniversitesi olarak her kitap fuarında yaptığımız gibi hem çok ciddi bir öğrenci katılımını planlıyoruz ve seferler düzenleyerek kitap fuarı ile üniversite arasında bir anlamda ciddi bir öğrenci trafiğini yönetiyoruz her yıl. Bu sene de aynı şekilde desteğimizi <clears throat> sürdüreceğiz. Gelen yazarlarımızı, fikir insanlarımızı üniversitemize davet ederek orada öğrenci topluluklarıyla öğrencilerimizle buluşturuyoruz. Bunun için de üniversite içerisinde topluluklarımızı aktif bir şekilde sahaya sürerek onların bu kültür mirasından maksimum faydalanmaları için her türlü desteği veriyoruz. Yine öğrenci topluluklarımız üzerinden gelen fikir insanlarını öğrencilerimizle buluşturarak bu anlamda öğrencilerimizin gelişimine de katkı sağlamak istiyoruz.
Malatya Turgut Özal Üniversitesi olarak başta öğrenci topluluklarımızla desteğimizi inşallah kitap fuarımıza sunacağız. Tüm öğrencilerimize duyurularımızı yaptık zaten. Aynı şekilde hocalarımızla ve bütün üniversite ailemizle fuara katılacağız.
11. Kitap Fuarı'nın Malatya'mıza, bölgemize hayırlı olmasını diliyorum. Biz geçen yıl Kitap Fuarı'ndan birkaç ay önce Sami Başkanımla Kitap Fuarı yapılsın mı, yapılmasın mı diye bir ortamda bir istişare yapılırken İki fikir belirdi. Birincisi işte depremden biraz daha çıkalım, biraz daha toparlanalım, öyle bunu yapalım diye bir görüş. İkincisi ise Malatya bir an önce ayağa kalkmalı. Malatya çünkü geçmişte, tarihte önemli bir kültür ve düşünce şehri idi. Sami Bey bu ikinci görüşten yana görüşünü kullandı ve karar verdi. Hızlı bir şekilde kitap fuarı Malatya'mızın hayatına girdi, tekrar girdi. Malatya bir kültür ve düşünce şehri. Tarihe şöyle bir kısa göz attığımızda hepimiz bunu görürüz. Bir İbn Arabi'nin, bir Sadettin Konevi'nin, işte bir Niyazi Mısri'nin, bir Itri'nin şehri. Daha sonrasında tabii çağdaş edebiyatta, kültür sanat hayatında da çok sayıda ismin nevşinema bulduğu, köken aldığı bir şehir. Kemal Tahir bile Malatya cezaevinde kaldığında en güzel eserini burada mahkumların hayatını inceleyerek yazdığı kitapla sağlamıştır. Dolayısıyla biz depremle, Covid'le sarsılan bu alanı yeniden ayağa kaldırmak istiyoruz.
Hepinizin bildiği gibi kültür, sanat, özellikle kitap sevgisi ve okuma alışkanlığının çocuk ve gençlerimize benimsetilmesi bakımından bu tür fuarların çok etkili olduğunu hepimiz biliyoruz. Hedefimiz çocuk ve gençlerimizi daha fazla kitapla, bilgiyle buluşturmak. Kitabın aslında bir umut ve iyileştirici özelliğinden de aynı zamanda ufuk açıcı etkisinden de nesillerimizin yeterince faydalanmasını sağlamak. Bu anlamda Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Sami Er'in başkanlığında belediye teşkilatlarımız, kamu kurum ve kuruluşlarımız, valiliğimiz, kısacası tüm Malatya ailesinin bu Malatya Anadolu Kitap Fuarı'na sahip çıkması her şeyden önce amacına ulaşması bakımından fevkalade önemli görüyorum. Çok sayıda yazar, yayın evinin de elimizde bulunması vesilesiyle bu kitap fuarının daha da güçlenerek devam etmesi, hatta Malatya'ya değil bölgesel bir nitelik giderek kazanması bakımından fevkalade önemli buluyorum. Çünkü biz Malatya'yı imar ve inşa ederken, tasarlarken de Gerek Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımızla, gerek bakanlarımızla bütün hedefimiz cazibe merkezi Malatya'yı tekrar oluşturmak. Kısacası bölgenin aslında merkez şehri yapmak. İlimizde yapılacak kültür, sanat ve diğer festivaller başta olmak üzere, kongreler de dahil olmak üzere şehrimizin merkezi konumunu güçlendirecek, cazibe merkezi Malatya oluşturacak vizyona hep beraber sahip çıkmalıyız. Önümüzdeki onlu yıllarda bu şehir hak ettiği daha iyi bir noktaya kavuşacaktır. Yeni bir şehir tasarlıyoruz.